Hepinize merhaba. Şöyle döneyim. Tek günlük kavimler göçümüz başlıyor. Şimdi size göstermek istiyorum yanımıza aldıklarımızı. Burada yastıklar, örtüler var, sandalyeler, tel, çadır, mutfak malzemeleri, kıyafetler. Şunun içinde de şeyler var. Yiyecekler var. Şurada da odun var orada yakmak için. Şimdi Yılan Adası'na gidiyoruz. Mertcan, ben Pablo. Mertcan Pablo'yu almaya gitti motorla. Ben de onları bekliyorum, oturdum. Böyle bugün adada ne yaptığımızı çekeceğim. Aslında akşam oldu ama güneşin batması bir yandan iyi. Çünkü çok sıcak olsun istemiyordum. Şimdi gideceğiz. Gittiğimizde size çadır kurmayı, yaptığımız yemekleri, Pablo'yu falan göstereceğim. Biraz suda çekerim, biraz orada burada çekerim. Güzel bir vlog olacak. Yarın da döneceğiz. Yarın da vlogum bitecek. Editleyip koyarım diye düşünüyorum hafta sonu belki. Böyle şimdiden iyi seyirler, hoşçakalın. Beni sorarsanız bunca zamandır ne yaptın diye hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Evdeydim ya da çalışıyordum. Pet Shop'ta çalışıyordum birkaç gün. Onun dışında pek bir şey yapmadım. Şimdi sadece yarın Mertcan izinli olduğu için böyle bir etkinlik yapalım dedik. Oraya gidiyoruz. Başka da benden bir haber yok. Yunanistan'a gidemedim bu sene. Burada yazımı değerlendirmeye çalışıyorum. Bu şekilde suyu göstereyim. Yani bunu mesela şey olarak düşünebilirsiniz. Küçük çaplı bir kavimler göçü. Bugün gidip yarın öğlen ya da akşamüstü döneceğiz. Umarım çok dalga yoktur. Çünkü tekne çok sallanır yoksa. Ama bakalım nasıl olacak arkadaşlar. İnanamıyorum. Pablo da bizimle geliyor. Pabloş. Koca kafalı. Nereye gidiyoruz? Dikkat et, bunun ucundan bıçak çıktı. Oh shit, çok ağır.
Memo sağ ol birader buzdolabı koyduğun için.
Aa, aşkım bana merdiven yaptığın için teşekkür ederim. Ay tekne gidiyor.
Çekme çekme, dur dur.
Sudayım. Ne oldu?
Dur. Bekle. Aa! Ne yapıyorsun? Hadi. Hadi. Gel. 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 Hadi gel. Hayır. Yeter. Çadırımızı kurduk. Ve çadırdan gördüğümüz manzara bu.
Bakın çok güzel değil mi? Şimdi aşağıdaki alanımızı ayarlayacağız. Ben sadece çadırın içindeki eşyaları yerleştiriyorum. Pablo da buradan adada bulduğu kemikleri bulup yiyor.
Karnım doyuyor.
<laughs> Çoktan doydu ama bizim doymamıza daha var. <laughs> Size çadırımızın son halini göstermek istedim. Gençliğimin, çocukluğumun ve küçüklüğümün güllü pikesi. <laughs> Uyku matı gibi bir şey. Bir tane havlu koydum çünkü o tertemiz muhtemelen başka bir şey almamışız yanımıza. Yastıklar var, kıyafetler var. Aydınlık var ve bu kadar. Aşağıda da ateş yanıyor.
Işıkları falan ayarladın mı?
Nasılsın?
Çok iyiyim aşkım da ışıkları falan ayarladın mı?
Hayır, siyah çantayı verirsen içinden alabilirim.
Siyah çanta orada değil mi?
Hayır.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Uf, terledim biraz. Çünkü çok zorlu şartlar altında ateş yaktık. Çakmak ve benzinle. Çok zorluydu gerçekten.
Pablo ceza köşesinde arkadaşlar. Çünkü bizi duymasına rağmen yanımıza geri gelmediği için onu bağladık. Burada da yemek için ateşimizi yaktık. Mertcan. Çadırımız böyle, size biraz manzarayı göstereyim dedim. Çok güzel. Hiç dalga yok şu an. Yani en azından burada. Nasıl olmuşum bacım? Pablo otur. Bak dinlemiyor, gördün mü? Otur. Otur. Aferin sana. Koca yanaklı. Su içti de biraz salyası var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi denizden çıktık. Etraf zifiri karanlık oldu. Biz keyif yapmayı tercih edip ateşimizi yakmadığımız için ateşimiz burada bekliyor. Hala yanamadı. Ben de böyle saçlarım başım ağrımasın diye bunu taktım. Havlu taktım. Pablo, izleyenlerine selam ver. Mertcan da arkadan, onu göremezsiniz. Ateşimiz olunca size göstermeye çalışacağım. Belki bu vlogu devam ettiremeyebilirim. Çünkü tahmin ettiğimden daha karanlık. <laughs> Arkadaşlar ben salata yapıyorum. Biraz beni izleyin karanlıkta salata yaparken. Arkadaşlar Pablo. Bakın ağzını sürekli yerlerde sürüklediği için ağzı kum içinde. Pablo. Bakın, bakın, bakın. Şu pisliğe bakın. Şu pisliğe bakın. Evet, sana söylüyorum beyefendi. Size söylüyorum.
Buralarda Pablo bastı arkadaşlar. Yanlış anlamayın, pislik değil. Ama sadece Pablo ıslak ıslak ortalıkta yürüdüğü için buraya bastı.
<laughs> Pislik yani. İşin kısacası bu.
Ne yapıyorsun Mertcan?
Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Aşkım çok pürüzsüz duruyor cildin.
Yine bitti aşkım. Hayvan gibi su içiyor. Nerede su?
Şeyin içinde. Buzluğun içinde Pablo delirmiş gibi su içiyor arkadaşlar. Asla doymuyor. Tam bir pislik şu anda. Şunun pisliğine bakın, her tarafı kum içinde.
Dur, hayır, yürü o tarafa.
Hemen ona su eki yapıyoruz. Bakın. Deli çocuk, koca kafalı. Koca kafalı. Şimdi uyuyacağız. Saat 11.30 falan. Gerçekten çok yorulduk. Buraya gelmemiz de bir olaydı. Küçük bir kavimler göçüydü gerçekten. Ateşimiz yanıyor. Pabluş uyuyor. Mertcan uyuyor. Ben de şimdi uyuyacağım. Sabah erken kalkıp bir adada yürüyüşe çıkmayı planlıyoruz. 2-3 gibi de döneceğiz. İyi geceler.
Yanlış mı acaba?
Arkadaşlar günaydın. Bu şahane görsel ile kamerayı size açtım.
Aşkım yanlış yapıyorsun.
Ne?
Yani hepimiz yastıkta geldik, yatakta kurulacak yerimiz yok ki koltuk yatağımızda.
Aşkım biz Atik ailesi miyiz?
Herkes.
Değiliz.
Hayır, bütün kampçılar öyle.
Biraz daha yatakta yatarsam kafayı yiyeceğim.
Oldum galiba bu gece.
<laughs>
Arkadaşlar biz pamuklu hiçbir şey almamışız. Yer aslında o kadar çok kötü değil.
Pamuklu değil.
Yani süngerli.
Süngerli hiçbir şeyimiz yoktu.
Süngerli bir şey olsaydı daha konforlu olurdu. Her neyse bir dahakine artık öyle geliriz. Biraz destek olursanız yani bir kamp malzemesi falan çözebilirsek nakit akışı sağlanırsa.
Şimdi manzaramızı size gösteriyorum.
Dilenci değilim ama bir like, bir de takip ayılamadım da.
Arkadaşlar YouTube'un algoritması böyle çalışıyor. Siz yorum atmazsanız, beğenmezseniz ve takip etmezseniz önünüze videolarımız düşmez.
Asla dilenci değiliz. Bir liramız var mı?
Ve ilerleme kaydedemeyiz yani. Bu şekilde telefonla nereye kadar gidebiliriz bilmiyorum. Neyse 3, 2, 1. İşte burada uyandık.
Aşkım burada çekmen lazım ama.
Pisliğe bakın. İnsanlar ne kadar pis. Biz değiliz. Karpuzumuz yok, size söyleyeyim. Neyse yukarıdan bakınca da şöyle bir görüntü oluyordu arkadaşlar.
Çekebilirim ben.
Ne?
Buradaki görüntünün yarısı bile yok orada şu anda.
Tamam, ben Mertcan'a veriyorum. Mertcan size çeksin.
Oldu mu? Oldu mu?
Bence evet. Yani bayağı başarılı bir.
Dilenci değilim.
Arkadaşlar böyle bir rampadan.
Sadece bir kamera istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi denizden çıktım. Size topladığım deniz kabuklarını göstermek istiyorum. Biri bu, biraz küçük. Biri bu. Biri bu. Bu dümdüz ve bembeyaz, çok güzel. Biri bu. Bu biraz taşlaşmış. Bakın görüyor musunuz? Taşlıklar var üstünde. Ama olsun, yine de güzel duruyor. Biri bu. En büyüğü bu arkadaşlar. Bunu buldum. Aslında denizin dibinde bir tane daha bir şey gördüm parlayan ama sonra denize girip çıkınca onu kaybettiğim için gitti. Diğeri de bu. Bunun da köşesi kırık. Ama yine de tam gibi olduğu için bunu da aldım. İşte bunları topladım. Evde bir koleksiyonum var. Minicikler, kocamanlar, bilmem neler. Onların arasına ekleyeceğim. Nasılsın?
Bomba.
Ben kahvaltıda ketçaplı cips yiyeceğim.
Arkadaşlar çöpünüzü möpünüzü atıyorsunuz da bunları kırıp neden atıyorsunuz? Ve insan evlatları. Atanlara söylüyorum. Atmayanlar üstüne alınmasına gerek yok bence.
En azından buraya gelirken tenekeyle getirin ne içiyorsanız.
Ya çöpünüzü bir poşete koyup atın ya. Çok zor bir şey değil ki.
Evet. Ne yapıyorsun Mertcan? Neyse ben kahvaltıda ketçaplı cips yiyeceğim.
Hayır aşkım.
Neden?
Bir sağlıksız
Sanki yaptıklarımız çok sağlıklı.
olsun.
Evet arkadaşlar, kahvaltımız böyle. Burada sosisli kaşarlı poğaçamız var. Burada da banana bread var. Nasıl?
Arkadaşlar sayıcı gene çalışacak galiba aşkım.
Hayır, yapmayacağım.
<laughs> Neden?
Evet izleyenler. Poğaçamız ve kekimiz. Ve kolamız.
Pablo nereye gitti acaba?
Takılıyor. Kemik bulup yiyor adada. Böyle şimdi yemek yiyeceğiz. Suya gir şimdi, tamam mı?
Çadırımızı topladık. Mertcan Pablo'yu balık avlatmaya çalışıyor ama Pablo Mertcan'a bakıyor sadece. Havlularımız biraz kuruyor. Eşyalarımız burada. Diğer eşyalarımızı topladık. Sadece giyineceğiz. Öyle bir de size kendimi göstereyim. Gidebileceğiz mi?
Deneyeceğiz.
Çok esiyormuş bugün arkadaşlar. Özellikle sadece öğlen 12-1 arası mı duruyordu?
Evet.
O sırada durduğunu gösteriyor. Ondan faydalanmaya çalışacağız. Ama emin değilim neler yaşayacağız. Çünkü geçen sefer dönerken her tarafım sırılsıklam olmuştu. Bakın bakın. Oturuyor böyle. Islak ama oturuyor, hiç rahatsız olmuyor. Aynı bebekler gibi. Her şeyimizi topladık ve gidiyoruz. Hoşça kal ada. Sadece bir şey söylemek istiyorum. Lütfen geldiğimiz böyle yerleri bu kadar kirletmeyin arkadaşlar. Bok gibiydi her yer. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yolu çekip kapatırım sonra. Görüşürüz Mertcan.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Biraz hızlandık. <laughs>
Biraz mı?
Arkadaşlar anladık ki Pablo'yu tekne ya da deniz tutuyor. Çünkü bütün yol boyunca yattı ve uyumaya çalıştı. Değil mi Pabloş? Geldik. Şimdi eşyaları indireceğiz.